Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Bugün sizlerle Peygamber Efendimizin Hazreti Ali'ye verdiği sırlı göreve Selman-ı Farisi'nin rivayet ettiği üzere birlikte yolculuk edelim. Selman-ı Farisi Hazretleri rivayet etmiştir. Yağmurlu bir günde mescitte Peygamberimizin ashabıyla birlikte cemaat halinde oturmuştuk. O sırada yüksek ses ile birisi "Esselamu Aleyküm" dedi. Hepimiz sesi işittik. Ancak selam vereni görmedik. Peygamberimiz selamı alıp bize şöyle buyurdu. Cin taifesinden kardeşiniz, selamını alınız. Hepimiz aleyküm selam dedik. Peygamberimiz buyurdular ki, sen kimsin? Ya Resulullah, köleniz cin taifesinden Şemrahoğlu Arfeta'yım. Peygamberimiz şöyle buyurdu. Merhaba ya Arfeta. Allahu Tebareke ve Teala Hazretleri sana rahmet eylesin. Kendi suretin ile bize görün. O an kıllı bir kimse zahir oldu ki, yüzünü saçı bürümüş, iki gözleri bir tarafta, ağzı göğsünün üzerinde ve fil dişleri gibi dişleri olan, tırnak yerine kıymıkları olan bir varlık görünce herkes elinde olmadan korktu ve Ya Resulullah diyerek Peygamberimize baktık. Cin dedi ki, Ya Habibi Rabbil Alemin, kavmimi dine davet için ben kulunuz ile bir kimse gönder. Yine sağ salim inşallah getirip huzuru şerifinize teslim ederim. Peygamberimiz, bu hizmete kim gider ise ona cennet vacip olur buyurdu. Hiç kimse cevap veremedi. Peygamber Efendimiz üç defa sordu. Kimse cevap veremedi. En sonunda Hazreti Ali ayağa kalkıp, Ya Resulullah emir eyle, bu hizmete ben kulun gideyim. Peygamberimiz Arfeta'ya dönüp, bu gece Harre adlı mevzide hazır ol. Senin yanına bir kimse vereyim ki benim hükmüm ile hüküm eyler ve benim dilim ile söyler ve benden cin taifesine haberi doğru olarak iletir.
Peygamber Efendimiz yatsı namazını eda ettikten ve ashabının hepsi dağıldıktan sonra buyurdu ki: Ya Selman, ya Ali, benimle geliniz. Biz de gittik. Harre adlı mevziye vardığımızda gördük ki koyun büyüklüğünde bir deveye Arfeta binmiş, at büyüklüğünde bir deveyi de elinden tutmuş Hazreti Peygamber'e verdi. Peygamberimiz Hazreti Ali'yi o boş deveye bindirdi. Beni de arkasına bindirdi. Benim belimi Hazreti Ali'nin beline bağladı. Gözlerimi sarığın ucu ile kapatıp buyurdu ki: Ya Selman, sakın Ali gözünü aç diyene dek gözlerini açma. Deveden in diyene dek deveden inme. Allahu Teala'nın ismi ile meşgul ol ve işittiklerinden korkma. Sonra dönüp Hazreti Ali'ye şöyle dedi: La havle ve la kuvvete illa billah. Daha sonra veda ettik ve süratle yola koyulduk. Sabah olduğunda Hazreti Ali bana in dedi, ben de indim. Gözümü açtım ve gördüm ki otsuz, susuz, ağaçsız, taşlık bir yere gelmişiz. Hazreti Ali imam oldu. Ben ve Arfeta da ona uyduk ve sabah namazını kıldık. Ortalık aydınlanınca gördük ki etrafımızı cin askerler çevirmişti. Öyle ki her birinin gözleri meşale gibi ışık çıkarmaktaydı. Heybetli şekillerde sağ ve sol taraflarımızda duruyorlardı. Hazreti Ali asla onlara iltifat etmeyip adetleri üzere dualar ile meşgul oldu. Güneş doğup yükselene dek Allah'a taatle geçirdiler. Ondan sonra ayağa kalkıp Allah'a hamd ve sena ettikten sonra cin taifesini İslam'a davet etti. İçlerinden biri inatçı ve kendi başına büyümüş bir ifritti. O itiraz etti ve dedi ki: Ya Ali, aba ve ecdadımızın dini bize batıl mıdır demek istersin? Bu dediğin olmaz deyip inat etti. Biz doğru yoldayız. Sen Allahu Teala'nın ayetlerini inkar ediyorsun buyurup mübarek yüzünü gökyüzüne döndürdü. İsmi Azam ve dua okuyup Kef, Ta, Sin, Yasin ve Nun ve Kalem surelerini okuyup üzerine yemin etti. Ey yardım edicilerin en hayırlısı olan Allah'ım! Bunların üzerine ateş yağdır. Bunların kötü fiiller işleyenleri ve inat edenleri helak olsun diye dua etti.
Hazreti Selman, o anda gördüm ki bir zelzele olup gökten ateş yağmaya başladı. Cinler bunu görünce hepsi yüz üzeri düştüler. Ben de korkudan bayılmışım. Bir müddet sonra kendime geldiğimde gördüm ki bir takım cinnileri semadan gelen ateş yakmış, üzerlerini duman kaplamış. Bir zaman sonra duman üzerlerinden gitti. Hazreti Ali sağ olanlara seslenip şöyle buyurdu. Ey cin kavmi, başınızı kaldırın. Muhakkak Allahu Teala Hazretleri zalim ve mütekebbir olanları helak etti. Tekrar davete meşgul olun. Ya cin kavmi ve Cimrahoğulları, Berrar sakinleri, biliniz ve agah olunuz ki şimdi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin devridir. Hatemül Enbiya devridir. Yeryüzü baştan başa zulüm ile dolmuş iken iman ve adalet ile dolsa gerektir. Deyip Peygamberimizi methedip apaçık mucizelerinden beyan etti. Onun anlattıklarından sonra cin taifesinin kurtulanları Hazreti Ali'nin ilim ve kemalinden hayret edip Hakk'a boyun büktüler ve Resulüne ittiba edip Allah'a, Allah'ın Resulüne ve Resulün elçisine inandık. Sözleri doğrudur, seni yalanlamıyoruz deyip iman ettiler. Selman radıyallahu anh buyurdu ki, bu esnada gece oldu ve yine o deveye bindik. Arfeta önümüzdeydi. Sabah olmadan Harre denilen yere bizi ulaştırdı. Deveden inip sabah namazını Peygamberimiz ile birlikte eda ettik. Peygamber Efendimiz bizi görünce Allah'a hamd ve sena etti. Peygamberimiz buyurdu ki, Ya Ali, cin kavmini ne halde buldun? Nasıl buldun? Hazreti Ali, Ya Resulullah, hayırlı duanızın bereketi ile elhamdülillah Allahu Teala Hazretlerine iman getirip Resulüne ittiba edip iman nuru ile münevver oldular. Ama hakkı kabul etmeyenleri semadan Allahu Teala'nın izni ile inen ateş ile helak oldular. Peygamberimiz elhamdülillah onlardan kıyamete kadar korku gitmez buyurdular. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle Hazreti Ali'nin cinleri İslam'a davet yolculuğunu dinledik. Başka videolarda buluşmak için Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, duayla kalın. Tekrar görüşmek üzere.